Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ikişer ileriye doğru ritmik sayma yapacağız yirmiye kadar. Sizler de benimle birlikte tekrar ediniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Haydi tekrar baştan başlayalım. Siz de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet, tekrar edelim yine baştan. Şöyle biraz karşıdan bakalım bu defa rakamlara. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirler. Yeni ders videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.